Saçımı mı giysem? Gidip bir tane kalın çorap giyeyim.
Bunu bana at. Nereye gidiyoruz?
Erciyes, Erciyes.
Sürpriz diyecektim. Nereye gidiyoruz?
Erciyes.
Sürpriz.
Surprise.
Yarın olmayacak. Birazdan yola çıkacağız. Yola çıkarken zaten video çekeceğim yine. Berem kamerada çok tatlı görünüyor ama burada olmadı. Biraz daha öne çekmem lazım. Bu kız yanımda oturacakmış.
Evet.
Ve diyor ki seni uyutmayacağım.
Uyutmayacağım.
Ben uyuyacağım. Bir şeyler saçmalıyor mu anlamadım. Şunu da yanıma alayım. Bakın.
Çekmeyi bir tek ben çekeceğim.
İkimiz aynı anda çekebiliyoruz farkındaysan.
Bak. Arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu kız beni çok zorbaladı.
Geldiniz gençler. Neredesiniz bizim siz?
Ablam yatak odasında.
Nasıl
Ya ben açacaktım, ben açtım.
Saçım çok kötü oldu. Bu kız da sanki şey diyor. Ben açacaktım sen açtın. Sanki aynı anda iki tane kamera açamıyoruz.
Çünkü sürekli aynı şeyleri mi paylaşacağız ya?
Ne?
<laughs> Yeter.
Ya kardeşim bu benim kanalım, o senin kanalın. Ben birazdan overthinkleyeceğim mesela.
Bağırma.
Bağırmıyorum.
Terbiyesiz. Ben de açayım.
Ben birazdan boş boş konuşacağım mesela.
Ben de çok boş yap.
Bana ne senden ya? Ya gerçekten.
Çok bağırıyor, boş ver.
Bu kız beni kıskanıyor. Kıskanıyorsun kızım. Kıskanıyorsun kızım. Neredesin? Nagihan gibi. Kıskanıyorsun. Şu an saat 11.
Şu an 11'i
Bak nasıl hemen çaldı lafımı. Duydunuz, gördünüz, hemen çaldı lafımı. Kıskanç. <laughs> Tabii gördü professional YouTuber'ı.
ya boş yapma. 30 yıldır YouTuber'ım diyorsun. Bir tane video paylaşamıyorum.
Video paylaşmıyor ama bilmediğim anlamına gelmiyor.
Ben en azından yeni başladım. Paylaşacağım.
Bildik de paylaşmıyoruz. Saçım bozuldu. Saçım bozuldu.
Bir arkadaş öldürdü.
Yok, iki kişi gelmek üzere.
Ben aldım. Şimdi bu kadar.
Az önce otobüsü kaçırdık sandım.
Sonra devam edeceğiz. Evet.
Sandık. Meğerse bizim otobüs değilmiş. Hiç umurumda değil. Şu an otobüsümdeyim. Yanımda şu gudubet var. Cam kenarını çaldı.
Cam kenarını kaptım.
Neyse ben zaten normal bir insan olduğum için her yerde oturabilirim. Bu anormal insan olduğu için oturamıyor. Çekme.
Yeter, ben bugün çok şey yapamam. Ben saçımı çok sevdim.
Kim yaptı? Kim yaptı?
Ya tamam, zıkkım kökü sen yaptın ya. <laughs>
Şimdi ben normalde vloglarımda ne yapmayı seviyorum biliyor musun? Tabii ben çekip koymadığım bir sürü vlog oldu. <clears throat> Hatta bir tanesi bayağı böyle editlemedim çünkü 40 dakikası vardı.
Benim de yanlış çekim yaptığım için koyamadım oldu. Dik çekmiş.
TikTok atsaydın.
TikTok'um yok.
Atsaydın. Ben normalde bilinç akışı tekniğiyle vlog çekmeye bayılıyorum. Ama şu an insan içerisinde olduğumuz için yapamıyorum. O beni çok sinir edecek otobüste sanırım. Şu an geldi.
Ya boş yapma ya. Arkadaşlar yemin ederim Esin'e şu zamana kadar hiçbir şey yapmamışımdır. Ciddi anlamda hiçbir şey yapmamışımdır ve ne yaptım?
Ciddi ne yapabilirsin? Bıçaklayacak mı beni?
Hayır yani gerçekten bir şey yapmamışımdır. Ama bu kız sürekli beni sormalıyor, ağzını kırarım senin.
Ya sabır ya.
Tanıyın. Tanıyın ona göre takip edin.
Tanıyın arkadaşlar. Benim ne deniyordu ya? Bir tane şey vardı.
Tamam.
Duygularımı belli ederim arkadaşlar. Ben böyleyim.
Pahalı insanlarız.
Şu an 00 ve Dudunur'un doğum günü.
Kızı doğum günü var diye götürüyoruz arkadaşlar.
Dudunur'a doğum günü kekim var. Doğum günü pastası. Happy birthday to you.
Ay Nursima nerede kal? Bak kimse gelmeyecekse buraya oturabilirler bence.
Bu arada
Evet, hayır bir tane daha yer var ya.
ama 25 Aralık'ın orada da bir yerden alacaklar ya.
Aynen. İki alandan alınıyor. Ona göre yer değiştiririz.
Ya bir hala selamlaşıyor ya. Hala selamlaşıyor ya.
Kimle selamlaşıyordu?
Babasıyla.
Babamla hep berabersin yeter.
Hı? Biz tüm vloglar boyunca 3 vlogda da şey olacağız galiba. Herkes bir vlogunu konuşamadım. Türkçe konuşmak istiyorum.
İşte olacağız biliyor.
Hayır öyle değil. Üçümüz de birbirimizin vloglarında şey olacağız böyle.
Ben sizden alacağım. Ben de <laughs> şu an yok.
Hayır.
Evet.
Tamam, bunu alabilirsin. Gelmeseydin.
Ben çekiyorum benim.
Bir tane tarikat üyesi binmiş otobüse. Şöyle bir tip. Bence. Yani tarikatlar kapansın. Kanka. Vlogunu göster. Vlog tutulması.
Ben az önce salçalı ekmeğimi yedim. Muhtemelen ses gelmeyecek ona. Olsun, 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 olsun. Bunların muhtemelen yarısını yiyecek. Ama bari peyniri alsaydım. Midem bulanıyor. Sanat sanat. Aa, ruj sürmem lazım. Foto video çekiyorum. Şu an meydana geldik. Şöyle tam var. Foto videosu foto çekemedim. Biri arabasını video yapıyor. BMW. Ondan sonra meydan gibi bir yerdeymişiz. <laughs> Meydan gibi bir yer.
Bulutları kaplamış dumana bak duman dumana. Görünmeden kimseye gel gel Sibel'im sığınalım limana.
Dudaklarımı sürüyorum.
Görünmeden kimseye gel gel Sibel'im sığınalım limana.
Ne?
Yanımda ol ne olur gel gel Sibel'im, sensiz içim yanayım. Yanımda ol ne olur gel.
Bak ben de daha iyi.
Kız ne kadar güzelsin aklımı aldın benden. Kız ne kadar güzelsin aklımı gel gel Sibel'im, hoşlanıyorum senden. Allah yalan istemez gel gel Sibel'im, hoşlanıyorum senden.
Şimdi eşyalarımızı aldık ama ve lakin hiçbir şey bilmiyoruz.
Allah kahretsin gerçekten. Niye? Bilsem çıplak gelirdim.
<laughs>
Çok moralim bozuk.
Bir de çantamda yedek pantolon var.
Evet, senin şu yedek pantolon beni daha çok sinir etti.
Satayım. Uç Zehra. Uçamıyor. Tek kaldım arkadaşlar. Buradan nasıl ineceğimi bilmiyorum. İnersem nasıl duracağım bilmiyorum. Çok korkunç. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Şu an çok mutsuzum. Bu da dedi. Görmüyorum. Mutsuzum aslında. Çünkü yapamıyorum. Sabahtan beri oturduğumuz yerde DJ var ve müzik çalıyor, tamam mı? Burada bir sürü Rus var hep. Hep de yabancı müzikler çalıyor. Telif olacak diye video çekemiyorum. Şu anda Allah'ım çok şükür ezan okunuyor. Biraz kafamız dinleyecek, müzik olacağız. İşte Kayseri'nin dağında Ruslar için DJ getir, yabancı müzik açarsın ama ezan okununca kapatırsın işte. Bu hayat böyledir işte. Biraz daha konuşayım ya ezan okunurken. Rahatken. Ya çok keyifli aslında kaymak, kayak. Çok keyifli ama beceremedim. Beceremediğim için çok mutsuzum. Neyse. Efendime söyleyeyim edep. Efendime söyleyeyim yani çok güzel ama aynı zamanda çok da güzel olmayan bir gün geçiriyoruz. Ama bence güzel. Neyse, güzel olmayan kısmını vlogda koymayacağım ki fesatlar mutlu olmasın. Bundan bahsetmeyeceğim ki üzülen insan... Ben konuşamıyorum, konuşmak istemiyorum, yeter. Gerçekten müzik başlıyor tekrardan ya. Hadi bay bay.
Gene ayağına vurdum değil, yavaş öyle yapma.
Ben vlogumu kapatmayı unuttum. Şimdi akşam oldu çoktan saat.
Abi bu kedi kafesleri gitmezse
Kanka bana da bir sürü video at.
Saat 11.
toplanmaz.
Anne.
Saat 11 çoktan biz Sena'ya geldik. Antep'e geldik. Sena burada yıkık. Orayı keseceğim.
Hayır konuş.
Orayı keseceğim. Deli gibi yorgunum bu arada. Sonunda çay içiyoruz. Çay. Türk çayı. Türk çayı mı bu?
Türk.
Belli niye tatlandıramadığım anlaşıldı. Ben kaçak çay alıştığım için Türk çayına bir sürü şeker atıyorum.
Ay yanaklarım makyajdan aldırıyorum hala yanaklarım.
Sen az önce gözlerin altı kapkaraydı biliyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Yorgunluğundan dolayı bir şey söylemedim. Benim gözlerim de mahvoldu. Ben o kadar terledim ki şu bölge.
Ya şurada
Şu bölgeye gözlük taktım ama o kadar terledim ki.
bardak, başka bardak yoktu. Neyse kapatıyorum.
Sabah çok güzel bir makyajım vardı. Makyajım mahvoldu. Şimdi bu makyajı da temizlememiz lazım. 2 kat güneş kremi var.
Video sonu, video sonu. Dur kamera nerede kız? Video sonu.
Tam da şurama sivilce çıkmış. Çok mutsuzum. Gitmiyor da.
Mamma mia. Evet kanka Hintliler gibi duruyorsun.
Ya. Gözümü de çıkarttım, konuştum o kadar.
Sıkıntıya bak. Ne kadar büyük bir sıkıntı ya.
Değil mi? En büyük derdimiz bu olsun.
Bence de yani.
Yani.
Ne dediniz?
O neymiş?
Dedim ki tek derdimiz bu olsun canım. Canım arkadaşım. Yavrum.
Benim sigaram nerede?
Şimdi bir dedikodu dönecek kesin.
Balkonda mı?
Çünkü çok yorgunum ama dedikodu çok yoracak beni. Dedikodumuz var mı ki bizim dedikodu yapacağız?
İlla buluruz.
Evet, çok yorgun ama biz kesin gece uyumadan önce 3 saat bu bir yere yap.
Hele kapat artık ya.
Dur ya.
Sen ablanın altında.
Kendime söyleyeyim edep.